İki tane vakfa veriyoruz ve bu iki vakıf sebebiyle de inşallah Bay Kemal'in bir hayrı buraya dokunmuş olacak.
Sen de
Bütün dünyanın ülkemizin ilkeli duruşunu takdir ettiği Kaşıkçı meselesini dahil bize saldırı malzemesi yapan bu zat onursuz ithamının hesabını hukuk önünde vermektedir.
Ben niye dans edeyim?
Kendi kendine Sadat diye bir öcü uydurup bizim şirketin kurucusuyla evinde konuştuğumuzu söyleyecek kadar hayal alemine dalmış bu zata ne desek fayda etmeyeceğini biliyor.
Niye? Tamam.
Her gün altı da üstü de boş yalanlarla insanları tehdit ederek haysiyet cellatlığına soyunan birisinin bizi toplumsal çatışma çıkarmaya çalışmakla itham etmesi trajikomik komik bir çırpınıştır.
Tamam, nasıl Böyle dans edebilirim.
Ben Sadat'ın korucusuyla, kurucusuyla evlerinde bir görüşme gerçekleştirmedim. Böyle bir görüşmem yok. Bay Kemal, sen yalancısın. Sen cambazsın. Ve Sadat'ın kurucusu denilen Tuğgeneral